Selamün aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bu modelimi anlatacağım inşallah. Hem yazma kenarına hem havlu kenarına yapabileceğiniz güzel bir model. İplerim yeşil ve turkuaz kullandım. E, markası Leylak. Hemen iplerimi kenara alayım. Modelimi anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ee, videoma da destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin inşallah. Ben hemen ipliğimi taktım. Anlatımına geçiyorum. Büyük bir modelim gördüğünüz gibi. O yüzden ara mesafesini biraz açmak istiyorum. Üst üste gelmemesi için altı tane düz zürafa yapacağım inşallah. Hemen yedinci zürafamın içine dönüş yaparak maydanozumu yapmaya başlıyorum inşallah. Ben burada üç kirpikli maydanoz yaptım. Şöyle üç tane yaprakları oldu. Hemen anlatımına geçiyorum. Bunu daha önce anlatmamıştım. O yüzden maydanozumu da detaylı anlatmak istiyorum inşallah. Şöyle bir tane kirpik yaptım dönüş yaptığım yere. Yanına bir tane daha. Yanına bir tane daha. Üç tane yan yana kirpiğim oluştu arkadaşlar. Hemen yandaki zürafaya iniş yapıyorum. Bir yandaki zürafaya düz geçiyorum ve geri dönüyorum. Bunda püf noktası yukarı çıkarken düz çıkıp çıktığım noktaya üç tane kirpik yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen aşağı inerek aşağıdaki yapacağım kirpiğin bir tanesi oluşturmuş oluyorum. Bir tanesi oluştu. Diğer iki tanesini de yanına ben yapıyorum. Evet. Şimdi bakın üç tanesi oluştu. Şöyle göstereyim.
Hemen yan zürafaya düz bir şekilde geçiş yapıyorum. İçine dönüş yaptım. Ve yukarı çıkarken düz yukarı tırmanarak gidiyorum. Yani düz, hiçbir işlem yapmadan. Şöyle bir, şöyle iki. Şurayı şöyle göstereyim. Düz çıktım. Şimdi bu çıktığım yere üç tane kirpik yapacağım. bir, iki, üç. Hemen aşağı indim. İnerken bir diğeri oluştu. Şimdi yanına iki tane yapıyorum. Şimdi tekrar düz indim. İki tane yanına yaptım. Modelim büyük olduğu için aynı bu sırayı tekrar bir daha tekrarlamak istiyorum. Çünkü maydanozumun büyük olması gerekiyor. Modelim büyük. <coughs> Yukarı çıkarken yine düz çıkıyorum. Bu kirpikleri tutar, tutarak çıkıyorum. Böyle e, sonuna gelecek olanları. Ortada bir tane kalıyor. Şöyle biraz net değil sanki. Şuradaki boş, bunlar boş kalıyor. Şu uçtakilerin ucuna tutturarak yukarıya çıkıyorum şu şekilde. Bakın. Şimdi buraya üç tane kirpik yapıyorum. Aşağıya indim. İnerken bir tanesi tamamlandı. Yine aynı şekilde ikişer tane yanlarına yaparak iniyorum aşağıya. Şöyle maydanozum tamamlandı.
Şöyle göstereyim. Şurayı tutturmadım. Şöyle aşağı indireyim. Evet, maydanozumuz bu şekilde. Buraya altı tane düz zürafa yapacağım ara mesafesi için. Modelimi koyacağım. Modelim büyük olduğu için. Şöyle altı. Şimdi buraya yuva oluşturacağım. Modelim ağır, bir zürafa atlayarak yuvayı hazırlıyorum. Şöyle yuvamı hazırladım. İpliğim bitti. Takıp geliyorum. İpliğimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Buraya küçük kirpikler yapıyorum. Tam on iki tane olacak arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Böyle on iki tane kirpik yaptım. Ve şimdi ipimi buradan çıkartacağım. Şöyle on iki tane kirpik yaptım.
Yeşilimle devam ediyorum inşallah. Turkuazımla de devam ediyorum. Buradaki kirpiğin en baştaki kirpiğin üzerine takıyorum. Evet, ipliğimi sabitledim. Her birine zürafa yaparak devam ediyorum. Düz zürafa yapıyorum. Her bir kirpiğe zürafalarımı yaparak baş tarafa ilerliyorum inşallah. Arkadaşlar, videoma destek için beğeni ve yorumları unutmayın inşallah. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet, şu şekilde başa geldim. Burada modelimi çevirip üstüne bir sıra daha düz zürafa yapacağım. Her e, yaptığım zürafaya batarak ilerliyorum şu şekilde şöyle. Burada iki sıra düz zürafam var arkadaşlar. İki sırayı ilerletiyorum inşallah. Evet, düğüm oldu. İpliği biraz büyük taktım.
Evet. Başa geldim. Buradan sonrasına ilk döndüğüm e, boşluğa şöyle tekrar göstereyim. Şuradaki ilk boşluğuma üç tane kirpik koyacağım. bir, iki, üç. Bir tane düz geçiş yaptım. İkinci geçtiğim göze tekrar dönüş yaparak üç tane kirpik koyacağım. Dönüyorum ve üç tane kirpik koyuyorum. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Tekrar buna giriyorum. Bir sonraki göze düğüm atıp ters döneceğim içine. Geri döndüm. üç kirpik yapıyorum. Bir tane düz geçiyorum. İkinci geçtiğime geri dönüş yaparak üç tane kirpik yapıyorum. Bir tane düz geçtim. Geri dönüş yaptım. üç tane kirpik yapıyorum.
üç tane yan yana kirpik oluşturuyorum. En son oluşturduğum kirpiğin üzerine düz çıkıyorum. Modelimi çevirip her bir kirpiğe zürafa yaparak baş tarafa geleceğim. Şimdi buradaki geçişi de çok mesafe bırakmadan bir tane yapayım. Yakın göstereyim. Evet, şu şekilde geçiş yaptım. Üzerine düz zürafa yaparak gidiyorum. Düz devam ediyorum şu an arkadaşlar. Şöyle başa geldim. Burada modelimi tekrar çevirip bir sırada aynı şekilde devam edeceğim. Şu şekilde ben burayı tamamen başa varıp geliyorum. Aynı şekilde. Evet, bu taraf başı tamamladım. Şimdi en üst e, katımı gösteriyorum. En üst, en üst sırayı. İlk e, dönüş yaptım ve kirpiğimi koydum. Döner dönmez hiç düğüm atmadan. Hemen yanına bir kirpik daha koyuyorum. Burada üç tane kirpiğim olacak yan yana aynı gözemede. Şöyle göstereyim. Buradaki göze geçiyorum. Bir sonraki göze geçip geri dönüş yapıyorum. Buraya geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. üç tane kirpik koyuyorum.
Bakın burada düz geçiyorum. Geri dönüş yaptığım yere üç tane kirpik koyuyorum. Bir tane düz geçiyorum. İkinci geçtiğim yere geri dönüş yapıp üç tane kirpik koyuyorum. Düz geçiş yaptım. İkincinin üzerine geri döndüm. üç tane kirpik koyuyorum. Dediğim gibi modelim biraz ağır. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Namaz örtülerinde, havlu kenarlarında, böyle ara mesafesini açıp yazma kenarlarında, dilediğinizce kullanabileceğiniz tek renk çok güzel bir model. Arkadaşlar şu mesafeyi de aynı şekilde devam ettirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi karşınızda. Ee, yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videoma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.